Tövbe bismillah, Allahu ekber.
Tamam hadi. Bak of, nefessiz kalırsak.
Bu su daha temiz.
Ya otur hadi.
Bir dakika ben su da su daha temiz.
Tamam Buket, az önce değiştirdin, tamam.
Aa, ben onu istiyorum.
Soru geliyor.
Hadi.
Ben onu, hayır bekle bekle bekle.
Ha Buket.
Ben bunu istiyorum. Bana ne? Korkuyorum ben, <laughs> streslendim.
Tamam hadi.
Peki.
Kayıtta mı?
Tut kafalardan.
Eşhedü en la ilahe.
Soru geliyor. Buket.
<laughs> Ama çok sert bunlar. Gevşek değiller.
Şu, şu kolları arkaya, sırt arkaya bağla.
Evet.
Heh.
Ya korkuyorum.
Soru geliyor. Soru geliyor.
Sıçacağım şimdi altıma.
Soru geliyor. Kim daha dağınık?
Gözümden yaş geldi.
Soru iki. Kim daha çok para harcar? Az tutuyorsun. Soru üç.
Ay gözlerim.
Kim daha güzel? Kim daha güzel? <laughs>
Bu hakkını bir kere kullandım, bir daha
Evet. Bir daha
Peki.
kullanamazsın.
yapamazsın bunu.
Peki. Soru dört. Kim daha uykucu?
Göremiyorum.
Ama ben her girişimde çişim geliyor.
Hepsini videoda göreceksiniz. Sorun yok.
Aa.
Soru beş. Kim daha çok telefonla oynar?
Tamam. Ben, ben diye. Ben diye yaptım.
Soru altı. Kimin dersleri daha iyi? <laughs>
Ya. Eee.
Soru yedi. Kim daha çok gezer?
Çişim geldi.
Kim daha çok gezer? Peki. Sekiz. Kim daha titizdir? <laughs> Dokuz. Kim daha çok ders çalışır?
Bu.
<laughs>
Bu. Aa, sandım.
Son soru. En çok hangisini